Bu tereyağı değil mi? Acı biberimizi doğradık. Şöyle bir karıştırıyoruz. Mantarlarımızı güzelce yıkıyoruz suyla. Ve mantarlarımızı tavaya doğruyoruz. Mantarımızı tavaya koyduk. Yanında da bunların malzemeleri, biberi, soğanı burada kızarıyor. Biraz sonra bunları buraya karıştıracağız. Ve içine domates doğruyor. Domates olmazsa olmazlarından. Domates, soğan çok önemli yemeklerde biliyorsunuz. Biber. Evet, görüyorsunuz şu anda mantarımız pişiyor. Mantar pişerken kapak kapanmayacak ağzına, yoksa suyla dolar. Şu anda kendi suyunu çekerekten kendi suyla kavruluyor mantarımız. Evet, şu anda mantarımızın malzemesi hazır oldu. Şu an mantarımızın içine dökeceğiz. Görüyorsunuz. Çok lezzetli görünüyor. Kahvaltımızı yapacağız bitti mi? Mükemmel görünüyor. Şöyle bir 10 dakika pişmesi lazım bu. Müthiş. Karıştırdıktan sonra kaşık devamlı kenarda durması lazım. İçinde kaşığı bırakmayın, tahta kaşığı. Şöyle kenarına koyun.
Evet, şu anda pişti, bitti. Ağzını kapatıyoruz. Biraz sonra servise hazır olacak mantarımız. Afiyetle yiyeceğiz. Evet. Yozgatlı olup da bunu bilmeyen var mı acaba? Bu da hamur işimiz. Bu da sabah kahvaltısı için yaptık bunları. Buna saya çöreği derler. Bu saya çöreği. Üzerinde susam var. Aklıma gelmedi. Üzerinde susam var. Susamlı. Bu peynirli poğaça. Çok lezzetli. Bu da yine aynısı. Bu yine bir değişik. Çörek susamlı. Bu çörek dediğimiz. Bu da şuna bakar mısınız ya? Ne kadar lezzetli görünüyor. Ne kadar güzel bir şey. Of of. El işi, el işi. Göz nuru. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Mükemmel, mükemmel. Evet, gördüğünüz gibi içinde peynir var. Çok lezzetli. Çaylarımızı dolduruyoruz şöyle.
Orada
Gelmiyor çay. Çay niye gelmiyor burada?
Çay doldurdum ya.
Evet, bana afiyet olsun.
Sakal.
Şimdi evet, kahvaltılık için
Bol yeşillik.
yeşillik doğruyoruz. Salata, domates, biber.
Beyaz peynir yok be. Var var. Onlar açıkta. Nein, onu çık.
Evet, şimdi servisimiz geliyor.
Şuraya koysana. Anne.
Evet, serpme kahvaltımız hazır. Bizim de serpme kahvaltımız bu. Restorandakilerine 5 çeker, 10 çeker. Görüyorsunuz. Bunu bulamazsınız hiçbir yerde bu çöreği. Çok lezzetli, iddia ediyorum yani. O kadar iddialıyım gerçekten. Ağızlara layık. Ve burada aynı zamanda mantarımızı kavurduk, görüyorsunuz. Mis gibi. Buharı çıkıyor hala. İşte görüyorsunuz burada salatamız var. Ondan sonra poğaçamız var, peynirli, zeytinimiz, reçellerimiz var. Evet, bana afiyet olsun. Dostlar buyurun, beraber olsun. Adres belli. Beni arayıp bulan çörekten isteyebilir. Bay bay. Görüşmek üzere.